Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çanta sapı çalışması yapacağız. Şöyle bir çanta sapım var. Çok kolay, çok da basit. Bir önceki videomda çantayı paylaştım. Çantanın yapımını. Şimdi sapını yapacağız. Pamuklu makrome ipim var. üç buçuk milimde tığım var. Şöyle biraz fazla bırakalım ki şunlara dikeceğiz. üç zincir çekiyorum. Başını doladım. İlk yaptığım zincirin içine batıyorum ve üçünü birlikte çıkarıyorum. iki zincir çekiyorum. Bunu daha ince iplerde üç zincire çıkarabilirsiniz. Buradaki zinciri, alttaki zinciri dörde çıkarabilirsiniz. Daha kalın istiyorsanız beşe çıkarabilirsiniz. Buradaki zinciri dörde çıkarabilirsiniz. Bu sizin elinizde. Başını doladım ve bir, iki, üçüncü zinciri sayıyorum ve alttaki iki tanesini birden alıyorum. Üçünü birlikte çıkarttım. Tekrar iki zincir çekiyorum. Başını doladım. Alttaki iki taneyi alıyorum. Bütün olay bu. İki zincir çektim. Başını aldım ve şu görünüyor artık. İki tanesini birden alıyorum. Üçünü birlikte çıkarıyorum. Şu görünen iki tane, bu ikisini birlikte alıyorum ve üçünü birlikte çıkarıyorum. İki zincir çektim, başını aldım ve altta görünen iki tanenin içinden geçip üçünü birlikte çıkarıyorum. Bütün olay bu arkadaşlar. İki zincir çektim, başını doladım ve alttaki iki tanenin içinden geçirerek üçünü birlikte çektim.
Evet, bütün kordonumuz boyunca hepsini bu şekilde yapacağız. Çok basit. Bir saatten az bir zaman içinde hem çantanızı hem sapınızı yapıp bitirebilirsiniz. Evet, bir kere daha göstereyim. İki zincir çektim. Başını doladım. Alttaki iki, iki zincir çektim ve alttaki iki tanenin içinden geçerek bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar yapacağız. Şu aparatımızı nasıl takacağız onu da göstereyim. Yün iğnemden ipimi geçiriyorum ve şurayı çantaya takacağız. Buraya bunu dikiyorum. Bitince de diğer tarafını dikeceğim. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde. Çok basit. Çok da kolay. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Bir tane daha göstereyim, videomu bitireceğim. İki zincirimi aldım. Başını doladım ve alttaki iki tanenin içinden geçirerek üçünü birlikte çektim. Evet, bu şekilde devam edeceğim. Çantamızı da şu şekilde.